Köpekler gayet iyi koruduğundan sürüleri bir kemik, bir deri kalmıştı kurdun biri. Bu kurt rastladı yolunu şaşırmış bir köpeğe. Köpek kuvvetli, temiz, güzel, iri. Saldır parçalamalı şunu, diri diri diyordu içinden kurt hazretleri. Fakat köpek de hazır dövüşmeye. Yani belli değil kime kalır meydan yeri. İşte kurt ona saygıyla yanaştı bundan ötürü. Hele semizliğini övdü de övdü. Benim gibi semiz olmak pek kolaydır güzel beyim pek. Hemen bırakın ormanları. <laughs> Görmüyor musunuz soyumuzdan olanları? Hepsi acından ölecek, hepsi perişan, hepsi sefil. Hiçbirinin yarını belli değil. Hepsinin hayatı tehlikededir. Siz benimle gelin, bahtınız değişir. Kurt sordu. Peki ne iş yapacağım? Hiçbir şey canım. Eli sopalıları ve dilencileri def etmek. Yaranmak ev halkına. Efendinin hoşuna gitmek. İşte bu kadar. Fakat bu kadarcık işe karşılık dile dilediğini çeşit çeşit yemek. Pirinçten tut da güvercin kemiklerine kadar. Sonra okşanıp sevilmek de var. Bin bir hayal geçiyordu kurdun içinden. Yaşarmıştı gözleri sevincinden. Neredeyse kucaklayacaktı köpeği. Fakat birdenbire ne görse iyi. Köpeğin boynundaki tüyler dökülmüş. Bu nedir? Ee, hiç. Hiç mi? E, yani ufak iş. Ufak iş ne demek? Tasma. Tasmanın yeri olacak tasma. Biz tasmayla bağlanırız malum. Bağlanmak mı? Gezip tozmaz mısınız hiç? Eh, her zaman değil. Hem ne çıkar fakat? Ne mi çıkar? Yemeklerinizi başınıza çalınız. Benim işime gelmez bu zincirli saltanat. Bunu böyle söyledi, koşup gitti kurt. Hala da koşuyordur. Tutabilirsen tut.